Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda bu sayfadayım çünkü az önce çekmeye devam ettiğim derste bir problem oldu. Bu nedenle şimdi geri gideceğim. Tekrardan bunu anlatmak zorundayım. Aslında az önce anlatmıştım ben bunları. Şöyle gelelim. Bir önceki derste seçmeyi anlatmıştım. Şimdi size düzenlemeyi anlatacağım. Düzenleme kısmında şu bölüm önemli. Tabii kullanmak isterseniz önemli. Burada tabii Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman bayağı anlam kayması oluyor. Snap özelliği. Yani snap görünmez bir gridler var, çizgiler var. Öğelerin ona otomatik olarak kendisini yaslaması ve daha kolay yönetmeni sağlamak adına. Burada da bunun modları var. Farklı farklı versiyonları var. Bunu görüyorsunuz. Auto Offset de şurada gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde şekillenmesini, daha iyi görünmesini sağlıyor. Kullanıcı ayarlarına bunu iptal edebilirsiniz veya aktif edebilirsiniz. Şimdi, düzenleme kısmına geldiğimizde burada da hemen şunları söyleyeyim. G, R ve S tuşları var görüyorsunuz. Bunu hemen kısaca burada göstereyim. Diyelim ki bunu taşımak istiyorsunuz. Tıkladığınız mouse'a taşıyabilirsiniz. Ama bir de şöyle bir yol var. Seçtiniz, G'ye bastınız. Hiç mouse'a tıklamadık daha hiç şey yapabiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz bakın. Bu birinci özelliğimiz. İki, şimdi R ve S var. Bu da çok önemli özellik aslında. Şimdi R'ye tıkladığımda Rotate'den geliyor arkadaşlar. Unutmayın. Bakın. Yani bir şeyleri böyle koordinat çevirecekseniz, işte bir problem varsa taşımak, R'ye bastığınızda bunu istediğiniz şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Sonra S var bir de. S'de de birbirine olan uzaklıklarını, evet bakın. Burada da böyle bir fark var. Bakın. Çok enteresan. Mesela karışabilir şeyler. Veya daha iyi görünmesi için böyle yapmak, ortasına bir şey koymak isteyebilirsiniz. Hani bu tarz şeylerde işe yarayacağını düşünüyorum. Bu Alt T, otomatik düğüm ekleme vesaire. Biz şimdilik işin başındayız. Bunları profesyonelleştiğimiz zaman zaten öğrenmek zorunda kalacağız. Çok ihtiyacımız olacağı için. Şimdilik buralarda çok lüzum etmeyen şeylerin üzerine durmuyorum. Yine benzer şekilde çoklu işlem yapma, çoklu bağlantı sağlama gibi şeyler var burada. Bağlantılar oluşturun.
Şöyle arkadaşlar, bunu da gösterelim. Mesela şu bağlantı her şeye uymuyor diyelim. Bunu görüyorsunuz burada. Kırmızı. Sonra bir bağlantıyı birden fazla şeye uzatabilirsiniz. Örneğin bu da güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi. Soketlere ayırma etkileşimli olarak bağlantıyı geri sokete uzat sürükleyin ve bağlantısını kesmeden bırakın. Bağlantıyı sessize alın. Sessize alın derken ne demek? Etkisini disable etmek aslında bu. Yani düğüm bağlantılarını sessize al. Ctrl Alt Right sağ buton. Ctrl Alt sağ butona basıyoruz. Evet, bakın mesela Ctrl Z yaptım. Yani şöyle. Şimdi normalde şöyle bir seçim tool'umuz vardı biliyorsunuz. Ctrl'e basınca bakın şöyle seçebiliyorduk biliyorsunuz. Pardon, bu kesmeyi sağlıyordu. Şimdi burada Ctrl Alt sağ tuş yapıyoruz. Bakın ne oldu? Bunu disable ettik. Yani sessize aldık. Buradaki tanımla. Bunları ben gösterirken burada görüp yapabilirsiniz. Videoyu durdurup deneyebilirsiniz. Evet, bakın sağ tarafta görüyorsunuz. Üzerine bir çizgi var. Düğüm bağlantısını kes. Bununla ilgili zaten işlemler çok basit. Kontrole basın. Sağ tuş kesiyor. Böyle kesebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Kopyala yapıştır geçiyorum. Kopyalamaya geçiyorum. Ha evet. Duplicate. Bunları geçiyorum çünkü şöyle yaptığınızda zaten üzerine geldiniz. Pardon, seçtik. Üzerine geldik. Bakın duplicate veya Shift D çıkıyor yani. Bunu Shift D olduğunu hatırlamanıza gerek yok. Kullanmak istiyorsanız bir kez bakarsınız. Hatırlarsınız zaten sonra. Yinelenen bağlantı. Düğüm yinelenen bağlantı Alt T. Ha evet, bu işe yarayabilir. Çünkü bu sağ tuşta yok. Neyden bahsediyoruz? Mesela bakın. Şöyle yaptım. Şöyle yapalım. Tamam.
Tamam. Şimdi bunu D'ye bastığımda arkadaşlar, Shift D pardon, bastığımda gördüğünüz gibi artık bir tane kopyalamış oluyorum. Şunu da aynı şekilde yapalım. Shift D. Evet, bakın oldu. Şimdi Shift D ile Alt D'nin bir farkı var arkadaşlar. Onu göreceğiz. Alt D'ye basarsam bakın farkı görüyorsunuz. Yani düğümleriyle bağlantılarıyla birlikte geliyor. Bu önemli bence. Bunu kullanırız. Shift D, Alt D. Unutursanız da denersiniz zaten. Hatta unutmazsınız. Çünkü niye? Şuraya geldiniz, sağ tuş yaptınız. Shift D, demek ki duplicate ettim. Bakın sadece bunu etti. Demek ki Alt D de diğeri. Hani tersine giderek şey yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Silmeyi geçiyorum. Sesini kapatmak. Yani M, Mute'dan geliyor. Çok meşhur olarak. Evet bakın. Bunun etkisini yok ediyoruz. Sessiz alıyoruz. Yani diğerinde biliyorsunuz bağlantıyı sessiz almıştık. Bunda bunu sessiz alıyoruz. Yani kontrol alt'la bağlantıyı sessiz alıyoruz. Buna basınca bunu sessiz alıyoruz. Göster, gizle. Ya hide, shift hide'la işte tekrar göster. Kontrol H, gizli düğüm yuvalarını değiştir. Bunlar yine birazcık profesyonel yani profesyonel aşamalarda gerekli. Yani biz öncelikle bir keselim, sessize alalım. Bunlar daha önemli. Kopyalamayı falan zaten geçiyorum. Tekrarlama, yani duplicate etme daha doğrusu, kopyalama derken bunlar önemliydi. Evet. Bu ders bu kadar olsun. Dersleri mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.